Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan basın toplantısının ardından aldığı yoğun eleştirilerden dolayı transfere gaz vermiş durumda. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi'ye atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabi abone olarak gelirseniz daha çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü kanalımızın büyümeye ihtiyacı var. Abone olmanız gerekiyor. Haliyle o şefkatli parmaklarınızın çalışmasına ihtiyacımız var. Her gün olmasa da iki günde bir Trabzonspor videosu yapıyoruz. Daha doğrusu Bordo Mavili ekibi çok sevdiğimden dolayı yakinen takibi alıyorum. Yani benim bağlı bulunduğum kurumdaki görevim olmasa da gün boyu Trabzonsporlu muhabir gazeteci arkadaşlarımızla Trabzonspor sohbeti yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, Bordo Mavili ekip geride kalan sezonu hatırlamak istemiyor. Ne taraftar bazında ne de teknik heyet bazında. Ama gelin görün ki gerçekler de var. Bu gerçeklerden biri mali, diğeri de sportif. Sportif gerçeklere baktığınız zaman yaptığı birçok transfer, yani 13 transfer yaparak hayal kırıklığı yaşayan tek büyük takım. Bakın Beşiktaş'ı dahi geride bırakmış durumda ve birçok oyuncusundan da çıkması gerekiyor. Zorlu bir sürecin içine girecek. Ama bu demek değildir ki kadro planlaması yapılmayacak, takviyeler yapılmayacak. Ne diyorduk? Doğru takviye başarıyı getirir diye. Şimdi doğru takviyelerin yapılabilmesi için de doğru kararlar verilmesi lazım. Trabzonspor Başkanlığı birçok konuda eleştirmişimdir. Kızanlarınız olmuştur, olmamıştır da yalnız tribünlere baktığım zaman haklı olduğumu görüyordum. Niye? Sadece patik gören teyzelerle dolu olduğunu gördüğümden ötürü o heyecanını yitirdiğini ve inançsızlığa yol açtığından bahsetmiştim. Kaldı ki benzeri tabloyu yeniden izlemek istemiyor. Trabzonspor dediğin zaman zirvede yer almalı. Almadığı takdirde bahsetmenin anlamı kalmaz. Karadeniz devi dediğiniz zaman fırtınasını estirmeli, gürletmeli, kasırgaya yol açmalı. Fakat gördük ki Trabzonspor kasırga yerine sam rüzgarına bırakmış. Şimdi yeni sezon geride kalan sezon gibi olmasın ümidiyle, umuduyla transfere girilmiş durumda. İlk transfer yapıldı. Biraz ondan bahsedeceğim. Ardı sıra gelecek olan iki transfer var. Hatta 3 transfer ve hatta yedekteki isimler hakkında bilgilendirmeyi yapacağım. Videomuzun sürebilir, sonuna kadar sabır göstermenizi isteyeceğim. Fakat sosyal medya hesaplarında veya YouTube hesaplarında bir transferi yere göğe sığdıramayan arkadaşlarıma anlam verebilmiş değilim. Baştan bunu söyleyeyim. Şimdi Trabzon kadro kurmaya başladı. Başlarken de sağlam ilerlemeli. Bir transfer yaptı dedik. Ama o transfer sattığının yerini doldurduğu için ilave transfer diyemeyiz. Futbolcu kim? Pina, genç bir oyuncu, atletik oyuncu. Tanıdığımız, bildiğimiz oyuncu mu? Değil. Sorup soruşturarak edindiğimiz bilgileri sizlere aktarabileceğim. Şimdi oyuncuyla ilgili benzetmeler yapan arkadaşlarımın söylemleri.
Bir dönem Trabzonspor'da forma giyen ve oldukça iyi olmasına rağmen sorunları yüzünden bırakılan, vazgeçilen ve Galatasaray'a transfer olan, hatta Galatasaray'da da benzeri sorunları sürdürdüğünden dolayı yollarını kısa vade ayırmış oldu futbolcu. İsmi aklımdan çıktı, belki sizler hatırlayabilirsiniz diye söylüyorum. Onun birebir kopyası, teknik anlamda birebir kopyası olduğunu, yani atletik, dinamist futbolcu olduğundan söz ettiler ve öte yandan saçı boyaya dahi benzetenler oldu. Bekleyip göreceğiz ama atletik oyuncu olduğunu çok söyleyen olduğundan dolayı aktarmak istedim. Görülen o ki sizi mutlu edecek. Sağ bek olayı tamamıyla bu transferle ortadan kalkmış oldu. Fakat öte yandan bir yerli sağ bek de alınabilir ki almalı da. Bu anlamda Trabzonspor'un PTT 1. Lig'den bir transferi var, görüşmeleri var. Onu bitirebilir. Gökhan Sazdağ olsaydı daha iyi olurdu, onu söyleyeyim arkadaşlar. Fakat yaşından dolayı mı nedir, Trabzonspor'un ilgilenmediği oyuncu olduğunu Başkan Doğan açıkladı. Keşke olsaydı. Şimdi Başkan Doğan iki isim için Fransa'ya uçtu. Hızlıca gitti. Hedefte bir stoper bir de sağ ayaklı sol kanat var. Yani her birini biliyorsunuz. Bir de benden işitin istedim. Stoperle ilgili çok bilgiler geldi. Biraz da tanıdığımdan dolayı ben de yorum yapabileceğim. Evet, 1.91 boyunda Kamerunlu stoper Voh'tan bahsediyorum. Futbolcunun boyu 1.90'ı aştıktan sonra bu tür oyuncuların hantallık seviyesi daha ileri boyutta olur. Fakat bu oyuncu için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Ve iyi de futbolcu. Hem atletik, hem kademe almayı bilen, hem topu oyuna sokmada becerikli ve bir o kadar da adam adama iyi olan futbolcu. Dolayısıyla Trabzonspor sağ stoperini yabancı olarak aldığından dolayı, alacağından ötürü bu transfere gittiyse artık buradan dönmemeli. Yoksa Trabzonspor'un namına yakışmaz. Savic'ten çıkacak. Ama bir sağ stoper alacak mı? Yerli olarak almayacak arkadaşlar. Niye? Çünkü altyapıdan Arda'yı monte edecekler yerli stoper olarak. Peki sol bekte transfer olacak mı? Arkadaşımızın birinin yorumu çok hoşuma gitti. Şu an Trabzonspor'un gündeminde yok. Hadjam olsa tadından yenmezdi diye. Çünkü Mustafa'yı daha öne çekerek oynatabilir ki Fatih Tekin'in de kafasında böyle bir düşünce olduğunu işittim. Evet, iyi bir sol beki kadrosuna katmış olur. Sağ ve sol bekleri atletik hale gelmiş olur. Öyle söyleyeyim. İleri geri yapabilecek boyuta gelmiş olur. Bu transferle ilgilenip bitirdiği takdirde. Ve Jeremy Boga, özel oyuncu diyen de var. Çoğu da öyle söylüyor. İşte ben de tam bu noktada ters düşüyorum. Niye derseniz futbolcuyu şöyle anlatayım. Kariyerinin çoğunluğunu kiralık olarak geçirmiş. Fakat son iki sezonda iki ayrı takıma transfer olmuş ve büyük bütçelerle transfer olmuş.
Ve bakıyorum geride kalan sezona 24 maçta bir gol bir asisti var. Avrupa kupalarında da 2 gol atmış o kadar. Ve ortalama oyun süresine baktığım zaman maç başı 35 dakikaya geliyor. Ve onu popoflayarak oynatacak mısınız? Ve öte yandan edindiğim bilgi 8-9 milyon euro civarında talebi olan kulübü olduğu yönünde. Şimdi 8-9 milyon euroluk parayı vereceksiniz ve ondan sonra onu popoflayarak oynatacaksınız. Bu risk olur. Yani hem oyuncunun geride kalan performansına, sezonki performansına bakarak değerlendirirsek verdiğiniz paranın karşılığı olacağını düşünmüyorum. Vaktiyle Gomez transferi yapılırken son iki sezonda yok olduğunu söylediğimde inanmayanlar olmuştu. Maalesef futbolcunun elinde patladığını gördük. Düşüşte değil, çıkışta olan futbolcuya ihtiyaç var. İşte çıkışta olan futbolcu da Serginho neden bu transferden uzaklaştı? İşte buna anlam verebilmiş değilim. Bazı arkadaşlarımın verdiği bilgi oyuncunun süre isteyerek karar verici cevabını vermesi böyle olmuş. Yani gelecek olan teklifleri görmek istiyor. Danimarka Ligi'nde yaşı oldukça genç. Yattara benzetmesi yapılsa da, bu arada şunu da söyleyeyim. Jeremy Boga Muharrem Usta döneminde transfer edilen sol kanat oyuncusu vardı. İsmi aklımdan çıktı. Birebir kopyası. Öyle söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla birebir kopyası. Burada başka tehlike de var. Nedir biliyor musunuz? Şimdi Onuachu'yu indireceksiniz. Arada 1-1,5 milyon euro fark var. Biri inecek, biri çıkacak. İngiliz'in adı fazla. Allah'tan Arnavut değil arkadaşlar. Arnavutların inadı dünyaya nam salmıştır. Yani 2 yıldır peşine gidiyor. Artık namus meselesi haline geldi ve bu transfer inecek. Ama böyle bir oyuncuyu aldığınız zaman kanatlardan muzlu yüksek ortalar kesebilecek isimlere ihtiyacınız var. Jeremy Boga'ya bakıyorsunuz. Daha ziyade içeri yol alan, hızlı şekilde karar verip hızlı hareket eden ve içeri girerek paslar yapan veya şutlar çeken futbolcu. Bu yüzdendir ki Nwakaeme veya Vişa'nın birinin kalması lazım. Eğer ona açık geliyorsa, çünkü o ortaları açabilecek olan futbolcular onlar. Hani ligin 3'te 1'i kadar oynasınlar, olsunlar, yapacak bir şey yok. Ama ben yine diyorum Jeremy Boga transferini riskli buluyorum. Hem fiyatı hem de geride kalan sezonki performansından ötürü. Serginho'ya gidersek başka şarkılar söylettirir. Genç, Yattara tarzı, Yattara'dan daha da iyi olduğu ifade ediliyor ama ben birkaç maçını izledim. Yani iki maçını arkadaşlar. Başım dönmüştü öyle söyleyeyim. Ve geride kalan sezon 6 gol 20 asistle oynamış bir asist canavarı ki bunu Danimarka Ligi'nde yapmış. Yani ben olsam ne eder gider o para gerekirse yani 8 milyon Jeremy Boga'ya vereceğim yerde ona gömer alır gelirdim. Öyle düşünüyorum. Ve orta saha için kaçınılmaz takviyeler var ki lazım arkadaşlar. Olması da şart. Ozan Tufan'dan çıkılacak. Bu bilgiyi vereyim. Böyle bir karar alındı. Ozan'la yollar ayrılacak. Birkaç kişiyle daha ayrılacak ama hala gündemde Zaferiz, Var ki çok da tanımadığım için hakkında sadece gelen bilgiler üzerine yorumlar yapıyordum ama canlı gözlerle izlediğim Rapid Wien'in 24 yaşındaki ön liberosu Sangare olayında Trabzonspor hala masada, hala onun cevabını bekliyor. Harika transfer yapmış olur. İhtiyacı da var. Ha, bir kanat oyuncusu olarak mesela Cerny'yi görmeyi çok isterim. Visca'yı bırak gönderecekseniz Cerny'yi indirin ki hem orta yaş grubundaki futbolcu hem de o istediğiniz topları orta ceza sahasına çıkarabilen, yani o omuzlu ortaları atabilen futbolcu, hem de üretken, ayağında iyice top saklayabilen, böyle hani Trabzonspor'un forvetleri dar alanda top kaybedebiliyorlar ya, bunu çabuk yapıyorlar. İşte tam tersi olan Cerny'den bahsediyorum ki Fenerbahçe'yi zaten kupadan eleyen futbolcuydu. Yoksa Glasgow Rangers Fenerbahçe'yi eleyecek kapasitede takım değildi. Fakat Cerny'nin o günkü performansı ki sezon boyuna da yansıttı, Fenerbahçe'yi saf dışı bırakmıştı. Şimdi böyle oyuncular dururken bilinmeyen oyunculara yüksek rakamlarla gidilmesini hoş karşılamıyorum. Yani burnuma pis kokular geliyor. Ha diyeceksiniz ki kötü niyetlisiniz. Başka. Umarım yanılan ben olurum. Trabzonspor olmaz ama buradaki tercihlerim Jeremy Boga değil, daha farklı bu saydığım iki isim olurdu diyerek videomu daha fazla uzatmaksın. Unutmaksın da hemen aklımdan çıktı. Sol stopere yerli bir isim gelecek. Muhtemel isim de Ahmetcan Kaplan. Galatasaray istedi. 6 milyon euro ile karşılaşınca durdu. Trabzonspor devreye girmesi halinde 4-4,5'lara bitirebileceğini düşünüyorum. Şu anda gündeminde mi? Evet, gündeminde ama ısrar etmiyor. Yani olası Galatasaray transferi gerçekleşebilir. Edinilmi gelen oyuncunun Trabzon'dan teklif beklediği yönünde geri dönmeye sıcak. Genel anlamda futbolcudan iyi anladığımı, izlediğim takdirde sağlam yorumlar yapabildiğimi düşündüğümü ifade ederek ki bu arada dediğim gibi Jeremy Boga'ya şöyle bir sarı kart göstereceğim. Sebebi şüphelerim olmasından dolayı umarım yanılan ben olurum diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.